Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar ee, Brawl Stars arkadaşlar ee, bir gameplay tarzı bir video yapacağız arkadaşlar. Ee, yani bu farklı bir konusu yok işte. Ee, gameplay tarzı bir video yapacağız. Böyle arkadaşlar ben e, bugün attığım videoda arkadaşlar, dün pardon dün attığım evet evet bugün attığım videoda arkadaşlar e, Rosa çıkartana kadar maydanoz etim videosu e, e, attım arkadaşlar YouTube'a. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve o videoyu ben demişim kırk abone önce Emz çıkartana kadar e, şimdi ben parfüm sıktım videosu gelecek dedim arkadaşlar ama ben bir an bir an arkadaşlar, bu arada biraz ben sesi kısayım. Çok fazla ses gitmesin. E, ben Emz'in arkadaşlar e, kuponundan geldiğini unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani kırk abonede e, kırk abonede arkadaşlar e, Emz çıkartan yarışma parfüm çıktım videosu falan gelmeyecek. E, kusura bakmayın arkadaşlar, o yüzden ben onun yerine başka bir videolar falan yapmaya çalışacağım arkadaşlar. E, o zaman bakın şöyle power play'imizi yapmaya çalışalım bu sırada. Yani play, e, gameplay tarzı bir video olacak arkadaşlar. Karakterimizi şuradan alalım. Böyle boğaya alacağım arkadaşlar. Kartal gözümüz var zaten. Buradan da on alalım. Başlayalım arkadaşlar. Böyle bu video böyle on bir dakikalık falan öyle bir gameplay tarzı video olacak. Dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Evet. Başladık. Bakalım. Bakalım tahmin ediyorum ama bakalım ne olacak. Şöyle ben bir aksesuarımı koyayım. Hem ben hem de e, takım arkadaşlarım arkadaşlar yararlansın, faydalansınlar. Kartal gözlü olduğu için arkadaşlar ben de biraz şanslıyım o konuda. Şöyle çalıların içini kontrol edelim ki her an karakter falan şey çıkabilir. Hatta şuraya şöyle bir ultimizi atayım arkadaşlar. Oraya saklandıkları için adamlar. Ölsen ölsen görüyorum. Saklanıyor ama hiç. Yani görüyorum zaten. Penny var şurada. Bizim bu zaten onu halleder diye tahmin ediyorum. Ben adamların kasasına gideyim şuradan. Öleceğim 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 öldüm. Adamın üzerinde iki bin dört yüz kaldı ama maalesef öldüm arkadaşlar. Ulti atacak. Ulti atarsa büyük zarar verir. Evet, ultiyi çaktı. Hem oh, bir tane daha ulti attı abi. Kaybettik biz maçı.
Evet, kaybettik. Yani ben burada kasaya ulaş e, kasa kasayı kururken arkadaşlar bizim adamlar gitmiş orada karşıların kasasına vuruyor. Çok hata yaptılar yani. Kötü oynadılar. Ben boyu bırakıp şeyle alacağım abi. Adamların kasasına daha fazla zarar verebilmek için. Şuradan Shelly'yi alayım abi ben. Tamam. Shelly ile girelim power play'imize. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz chat? Yani tabii ki de umarım kazanırız ama bakalım. Adamlar şu an görünürde yok. O pusuyormuş abi hepsi. Bak, Spike gitti, Spike gitti. Ultim atmak istemiyorum bilerekten. Adamların çünkü kasasına vurmak istiyorum ultimi. Öldüm. Ya nasıl görüyorsa beni oradan anlamadım ki. O da bize ulti atıyor abi. Abi siz onu halledin, ben şu karşı takımın kasına ulti atmam gerekiyor. Gerçekten. Gitsin abi onlar. Hadi hadi hadi. Evet, şu an biz öndeyiz chat. elli üç elli sekiz biz şu an öndeyiz. Ultimi atmak zorunda kaldım. Bu maçı biz alacak çok iyi olur gerçekten. Yıldızımız artar. Emoji de kullandım. Mesela kızgın emoji satayım. Uzun zamandır e, Brawl Stars oynayamıyorum arkadaşlar ben. Bak, atacağım abi. Ultimi artık kullanıyorum çünkü kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar burada e, kanalımda bu e, şu ana kadar e, YouTube tarihin yani YouTube kanalımda arkadaşlar attığım Brawl YouTube kanalımda e, Brawl Stars attığım ikinci video arkadaşlar bu. Dediğim gibi bugün bir tane Rus'u çıkarttığım kadar maydanoz dediğim videosu attım arkadaşlar. O zaten Brawl Stars YouTube kanalımdaki Brawl Stars ilk oyunum. E, bu da ikinci videom oldu arkadaşlar. Hemen bakalım e, Brawl Pass'te biraz da paralarımız arasında arkadaşlar şey yapabiliriz. E, bir kere daha oyna, oynama hakkımız var Power Play'i. Son hakkımız ama. Bakalım maçı bulsun. Evet, maçı buldu Jet.
Bu aralar zaten arkadaşlar bu aralar biraz video çekmekte zorlanıyorum çünkü video çekemiyorum bu aralar. Şu an benim tabletim falan olmadığı için. Yani bu aralar video çekmek gerçekten zor arkadaşlar. Video çekemiyorum bu aralar. Yapacak bir şey yok işte. Ara sıra atmaya çalışıyorum. Yine bazı günler video gelmeyebilir. Şu an Piper vurursa iyi olur. Evet, vurdu biraz, yine öndeyiz arkadaşlar şu an. seksen sekiz yetmiş dört. İnşallah takım arkadaşlarım iyi oynamayı biliyordur. Ah. Alkış ara atıp arkadaşlar ulti atmaya çalıştım ama atamadım maalesef ki. Olsun, yapacak bir şey yok. Yani kazanacağımızı düşünüyorum. Abi adam yine beni öldürdü ya. İlk önce ben ultiye bastım ama adam beni öldürdü. Tamam. Carl alır onu, evet. Ben aldım. Ha, adamlar yine önümüze geçti abi. Evet. Şu anda kaybediyoruz arkadaşlar. Ne güzel orada Piper ölünce düşüşe geçecek. Evet. Adamlar, adamlar her geldiğinde ultiyle saldırıyorlar artık. Ben bir türlü saldıramadım. Evet, kaybettik abi. yüzde dokuz yüz kaybettik. Evet. Çok güzel. Bitti abi. Ya benim tek arkadaşım çok kötü oynuyor ya. Ne hep kötü kötü oynayan adamlar geliyor. Anlamadım ki. Zaten hep öyle olur ya Brawl Stars tarihinde. Hep e, sizin oynadığınız takıma hep kötü böyle nooblar, botlar falan gelir. Karşı takım böyle prolar falan gelir artık. Nasıl oluyorsa anlamadım gitti ondan. E, şuna girelim arkadaşlar. Yeni geldi. Oradan bari biraz jeton kasalım. Kutu falan açmam lazım gerçekten. Karaktere ihtiyacım var. Uzun zamandır karakter çıkmıyor. Geçenler arkadaşlar bir, bir iki hafta önce arkadaşlar şey çıktı bana. Bir iki hafta önce e, mega kutu açtım arkadaşlar Brawl Pass'ten ve yedi yazdı arkadaşlar. Bir taktik denedim. O taktik denedim ve Brawl Pass'teki mega kutudan arkadaşlar yedi yazdı. Boya o ikinci aksesuarı çıktı arkadaşlar ve e, B çıktı arkadaşlar karakter olarak da. Yine B dışında uzun zaman karakter gelmiyor ama. B, B, B ver. E, uzun zaman sonra bir tek B ver arkadaşlar, o kadar. O yine ben karakter bekliyorum çünkü karakter ihtiyacım var. Kupa kasmak zorlaşacak çünkü karakterlerimin e, kupası artınca artık kupa kasamıyorum arkadaşlar. Çünkü zor, çok zor artık kupa kasmak. Karakterlerin kupası ilerlediği için. Şöyle vuralım hepsine. Zaten bu büyük ihtimalle kazanacağız. Şöyle vuralım hemen. Onun ultisi, robotun ultisini engelleyeyim.
Hop. Ölmem. Ölmem. Evet. Leon kurtardı beni. Teşekkürler Leon. Bir ulti daha çakalım şöyle ulti robota. Eskiden bunu bug'a sokmak falan vardı arkadaşlar. Artık o bug'lar kalktı ya. Artık öyle bug'lar yok. Şöyle vururum abi. Aldık ya biz bu robotu. yüzde on dört yüzde on iki canı kaldı arkadaşlar. Barda yani. Şu an canı yirmi, yirmi altı bin ama yukarıdaki barda yüzde yedi gösteriyor. Evet, aldık. Vur tara. Evet, aldık. Gülümseme emojisi atalım şöyle. Evet, kazandık. Bakalım kutu açabiliyor muyum? Umut ölsem bari kutu açmadan bırakmayalım o bölümde. Evet, açabiliyorum arkadaşlar. En azından video çok sıkıcı olmasın bari bir kutu açayım. Bakayım açabiliyor muyum kutu? Maga be, kutu da açamıyorum abi. yüz tane altın verdi. Neyse, yapacak bir şey yok. otuz altıda on tane elmas veriyormuş. Arkadaşlar bugünkü videoda böyle olsun arkadaşlar. Yani gameplay videosu attım yine. Bu, bu videoyu kap-, e, çekim bittikten sonra arkadaşlar ben bir tane daha gameplay videosu çekeceğim YouTube'a. E, arka arkaya gameplay videosu at-, atarım arkadaşlar. Eğer videoda sıkıntı olursa arkadaşlar atamam videoyu. E, kanalıma hala abone olmasanız kanalıma abone olmayı. Tam videoyu kapatırken iki tane şey geldi. Alalım şunları da. Kanalıma abone olmayı, bu videoya on like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Bir, son-, bir sonraki videolarda hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.